Herkese selam insanlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kesinlikle gelmesi gereken 12 farklı özelliğe bakacağız. Gerçekten birbirinden güzel ve keşke oyuna gelseydi dediğiniz şeyler olacak. Bu arada bunlar benim fikrim, aynı zamanda birkaç tane konsept yaptım arkadaşlar. Bu videodaki tüm konseptleri de ben yaptım Photoshop'la. Umarım beğenirsiniz, biraz dandik oldu ama yani bu videoda bayağı emek var arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İlk özelliğimiz arkadaşlar, mesela bir tane kostüm aldınız ama daha sonradan ne iğrenç bir kostüm diye arkadaşlar kostümden nefret etmeye başladınız. Bu özelliğimizde kostümü satabiliyoruz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Atıyorum 149 elmaslı bir kostüm satın aldık. Bunu arkadaşlar elmas karşılığında değil de mücevher karşılığında yarı fiyatına satabiliyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar destansı kostümler 5 mücevhere satılıyor ya. Mesela ben bir tane destansı kostüm aldım ve bunu satmak istiyorum. Bunu arkadaşlar 5000'in yarısı, yani 2500 değil de sanki bir süper ender kostüm fiyatını 2750 mücevhere satabileceğim. Ve bunun karşılığında arkadaşlar kostümü iade edeceğim fakat mücevher alabileceğim arkadaşlar. Bunun elmasla olmamasının sebebi arkadaşlar bu işin bug'ını açığını bulanlar olacaktır mutlaka. Ondan dolayı böyle elmasla farklı farklı şeyler yapılabiliyor ya. Mücevherle en fazla gider kostüm rozet falan alırsın. Ondan dolayı arkadaşlar bence kostüm satma özelliği gelmesi gerekiyor. Ben kostüm satma özelliği gelse şu kostümü satarım arkadaşlar bu arada. Ben Amber De La Vega'yı bayağı önceden almıştım arkadaşlar. 2000 ya ilk geldiği zaman almıştım. 6. sezonda gelmişti. Ta o zaman almıştım arkadaşlar bu kostümü. Ben bu kostümü satarım ama kötü olduğu için değil arkadaşlar. Şu anda bende daha iyisi var. Gördüğünüz gibi Buz Kraliçesi Amber'a zaten bununla oynuyorum arkadaşlar. Yani şunu 149 elmas yani 2750 mücevhere satabilirim ben bu kostümü. Ya da aslında bunu satsak daha güzel olur lan. 300 elmas arkadaşlar. Gerçi bu efsane ve gizemleri nasıl mücevherle satacağız bilmiyorum ama şimdi şöyle bir hesaplama yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın aklınızda iyi tutun. Destansı kostümleri 149 elmas ve 5 mücevher olduğuna göre, gizemliler de 199 elmas olduğuna göre Ahmet'in ayakkabı numarası kaçtır? Yani efsaneviler arkadaşlar destansların iki katı 300 elmas. Ondan dolayı efsanevi kostümlerin 10.000 mücevhere satılması gerekiyor. Eğer mücevhere satılsaydı 10.000'e falan satılırdı. Yani 10.000 mücevher mesela ben Buz Kraliçesi Emerald ya da mesela atıyorum arkadaşlar buradaki Mecha Boy satmak istesem 5000 mücevher alacağım. Bence güzel bu arada. Bak mesela Boy'a ben daha güzel bir kostüm alırsam, Mecha Boy satarsam 5000 mücevhere gider destansı kostüm alabilirim. Arkadaşlar bu özellik bence gelsin. Ben geldiği anda direkt şu Robo Mike satarım bu arada arkadaşlar. Sevmiyorum çünkü bak Mike'da hepsi de beleş lan neredeyse. Şu beleşe mi geldi? Herhalde Star Drop'tan çıktı. Bu Brawl Pass'ten gelmişti. Bu zaten beleşe gelmişti arkadaşlar. Onun haricinde şuradan beleşe. Bunda mücadeleden kazanmıştım. Yani bir tek şuna para verdim ama ben de bunu indirimdeyken almıştım arkadaşlar. Bak 149 elmasken almıştım. Yani bunun bug'ı olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı bence elmas satılmasın. İndirimdeyken aldığınız bir kostüm belki daha pahalıya falan satabilirsiniz. Ondan dolayı mücevherle alsak daha güzel olur. Aynı zamanda bir de bunun arkadaşlar pin versiyonu var. Mesela atıyorum arkadaşlar Star Drop'tan bir tane pin çıktı ama pinleri hiç kullanmıyorsunuz abi. Mesela bu pini satmak istiyorsunuz arkadaşlar. Direktmen yani yine yarı fiyatına satabiliyorsunuz. Bence bu kesinlikle gelsin. Mesela arkadaşlar atıyorum ben hiç pin kullanan birisi değilim. Destansı pinler arkadaşlar 1500 mücevher ya. Ben bunu kullanmak istemiyorum abicim. 750 mücevhere satayım, onun yerine başka bir şey alırım arkadaşlar. Bu arada şu da kalksın oğlum, 7000 sınır olmasın. Çünkü bu gelirse muhtemelen bayağı mücevher kasarız arkadaşlar biz.
Sınır ne işe yarıyor ben bilmiyorum. Yani bazılarının hesabında 30 bin 40 bin milyon falan filan var. Sınır hiçbir işe yaramıyor gerçekten, değişik bir şey. Mesela ben Nani'nin şu pinini hiç kullanmıyorum abicim. Ben bunu satmak istiyorum. Yani Star Drop'tan artık pin ya da rozet falan filan çıkmasına seviniriz oyuncu ikonu. Çünkü hiç kullanmasak bile arkadaşlar en kötü satarız arkadaşlar. Mesela şurada bana neler çıkmış. Bu gerçi ustalıktan gelmişti. Ya burada mesela saçma sapan bir sürü bir şey var abicim. Bunlar gerçi turnuvadan ya da özel olanları muhtemelen satamayız arkadaşlar. Mesela hediye falan geldiyse ya da işte bedava verildiyse mesela Godzilla bazı satmasak daha güzel olur. Çünkü arkadaşlar yani bunu ben bedava almıştım. Yani satın aldığınız şeyleri satmak olsun arkadaşlar. O şekilde bunları satarız kullanmadıklarımızı. Bence bu özellik gelse mükemmel olur. Sırada arkadaşlar ustalık yoluna bir konseptimiz var. Bence ustalıklarda kostüm veririz. Hatta bu kostümlerde saf altın ve saf gümüşler olsa çok güzel olabilir. Çünkü bir önceki videomda bahsetmiştim arkadaşlar. Altınlar artık oyunda çok değerli olduğundan dolayı saf altın ve saf gümüş kostüm almak yani çok zor. Yani sen kalkıp buna 10.000 altın vereceksin. Bir de altın almak için 25.000 daha vereceksin. Yani saf gümüş, saf altın feng için 35.000 altın vereceksin. Ya kardeşim bunu bence altına satmayın abi. Çünkü altın artık oyunda çok çok değerli bir şey. Yani karakterleri maxlamak için inanılmaz bir altın gerekiyor. Bence bu saf gümüş ve saf altınları oyundan kaldırmak yerine her karaktere ustalık yoluna eklesinler arkadaşlar. Mesela ben Squeak'in ustalığını tamamladığımda bana bunların hepsini versin. Ya da atıyorum saf elmas diye bir kategori çıkarsın en fazla. Ustalık yoluna saf elmas versinler gibi arkadaşlar. Yani ustalıklarda saf gümüş ve saf altınları verseler çok güzel olabilir. Yani bu şekilde beleşten kostüm alırız. Mesela atıyorum ben Fang'de çok profesyonelim ama hiç Fang kostümüm yok kardeşim, anladın mı? Fang'i o kadar iyi oynuyorum ki artık yani adam mesela 35 rank yapmış, kostüm yok abicim. Yani oyun bir tane beleşten versin. Ya özel kostüm yapmaz arkadaşlar. Her karakter için birer tane özel kostüm yapmaz oyun. O kadar bence olmaz ama en azından saf gümüş ve saf altınları bence buraya ekleseler çok güzel olabilir. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bir önceki güncellemede falan Brawl Stars böyle bir sözleşme vermişti arkadaşlar. Böyle çerezlerle alakalı. Oyuna reklam ekleyeceğini sanki böyle spoilerını vermişti orada. Ben de arkadaşlar şöyle bir fikir düşündüm. Oyuna şöyle bir şey gelse arkadaşlar. Star Drop açıyoruz arkadaşlar. Star Drop'tan Süper Ender çıktı. Bunun enderliğini arttırmak istediğimiz zaman böyle bir tane reklam izleyelim ve bunun enderliği alsın. Atıyorum Süper Ender'de kaldıysa bir tane reklam izliyorum ve bunun destansıya atlatabiliyorum ve destansı ödül kazanıyorum arkadaşlar. Ya da gizemli çıkardım, onu efsane yapmak için reklam izliyorum ve bu şekilde bunu efsaneye kadar çıkarabiliyorum. Yani ya da işte bu Star Drop'tan çıkan ödül ikiye katlama gibi bir şey olabilir. Yani 100 altın çıktıysa reklam izlediğin zaman 200 çıkabilir. Ama arkadaşlar kostüm çıktığı zaman bu saçma olur. Yani iki tane kostüm vermez arkadaşlar. O kadar olmaz herhalde. Ya da karakter çıktığı zaman. Bence bu şekilde bir şey olabilir. Ya da mesela hani Star Drop'ların altına 4 tane değişme hakkı var ya. Reklam izlersen en başında buna 2 tane daha değişme hakkı gelebilir. Squad Busters'ta böyle bir şey var bildiğiniz gibi. Yani reklam değil de Squad Busters'ta böyle şans atlama muhabbeti falan filan var arkadaşlar. Bence Star Drop'un en başında böyle reklam izleyelim. 2 tane daha arttırma şansı versin. Ya da en son olarak çıkan ödülü arkadaşlar 2'ye atlatalım. Ama Star Drop'u açmadan önce bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Açtıktan sonra bir daha katlanmıyor. Atıyorum arkadaşlar Ender çıktı, Süper Ender'e katlayabiliyorsun ya da Süper Ender'e destansı Gizemli, gizemli, efsanevi. Efsanevi reklam izleyemiyorsunuz, o kadar değil ama bence bu şekilde bir şey olabilir. Yani sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka bir muhabbetimiz arkadaşlar, benim çok çok istediğim bir şey oyunda yeni bir enderlik. Çünkü arkadaşlar bakın artık oyunda çok fazla karakter oldu. Yani 70-80 tane karakter var arkadaşlar. 11 tane efsane falan filan var. Yani gizemler zaten oğlum oyunda 2 tane gizemli vardı arkadaşlar. Hatırlayan varsa bak Mortis ve Tara. Ulan bu şirkete Mortis ve Tara kurdu kardeşim. Supercell arkadaşlar kupa yolu gibi, kromatik gibi her şeyi kaldırdı arkadaşlar. Oyunda 5 tanecik enderlik bıraktı. Bir de ilk karakteri saymazsanız. Destans'tan gizemde falan 20-30 tane oldu herhalde. Artık arkadaşlar bambaşka bir şey gerekiyor. Yani artık oyuncuların açmak için yırtınacağı bir şey gerekiyor. Çünkü oyun ilk çıktığı zaman bir efsanevi çıkarmak için yıllarca beklerdik arkadaşlar. Bana ilk çıkan efsanevi Leon'du arkadaşlar ve ben Leon çıkardığım gün sabahında galiba rüyamda Leon'la gameplay attığımı görmüştüm. O derece heyecanlı bir şeydi yani. İkinci olarak Spike çıkarmıştım kısa bir süre sonra. Yani Crow'u bayağı sonra, yani Brawl Pass'in ilk geldiği zamanlar çıkarmış. Düşünün arkadaşlar, oyunu ben 2018'de oynamaya başladım. Ta Brawl Pass'in ilk geldiği zaman, yani 2022'de 2 yılda falan zor çıkardım Crow'u. Ama artık yeni bir efsanevi karakter geldiği zaman, yani geldiği ilk gün birçok kişi açıyor ve artık efsanevinin bir hiçbir olay kalmadı bence. Yeni enderliğimiz Ultimate enderlik arkadaşlar ve bu karakterler gerçekten Ultimate olacak. Yani bunun için bile bir konsept düşündüm arkadaşlar. Mesela bir tane Ultimate karakter fikri söyleyeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar bunun Stu olduğuna bakmayın. Şimdi buna Glitch diye bir karakter diyelim. Mesela ben oraya Mart yazmıştım ama şimdi arkadaşlar bu Ultimate karakterlerin her birisinin gerçekten ama gerçekten birbirinden göze görülebilir kadar ayırt edici özellikleri ve hiçbir karaktere uzaktan yakından benzeme mekanikleri olacak. Mesela Draco'nun ultisi Amber'a benziyor. Sandy'nin ultisi Leon'a benziyor gibi. Ama arkadaşlar Ultimate karakterler hiçbir şekilde hiçbir karaktere benzemeyecek ve aşırı güçlü olacak. Şimdi arkadaşlar değişken böyle bembeyaz glitch'ten bir karakter düşünün arkadaşlar. Yani şu an elimdeki Stu ama bu karakterimiz arkadaşlar istediği zaman istediği karakter dönüşebilen bir karakter olacak. Mesela arkadaşlar ben şu an yeni karakter, yeni Ultimate karakter oldu. Yani Stu değil bunun Ultimate karakter olduğunu düşünün. Ben arkadaşlar ultiye bastığım zaman istediğim bir karakter dönüşebileceğim. Yani mesela ben bunu açtığım zaman sağda solda yukarıda karakter çıkacak. Arkadaşlar ben burada işte savaşıyorum abi. Uzak menzilli karaktere ihtiyacım oldu. Ultiye basıyorum arkadaşlar. Ultiye bastığım anda birden Mandy dönüştüm. Mesela atıyorum arkadaşlar benim burada uzak menzilli işim bitti. Kendi halime geri dönüştüm. Yakın menzilli ihtiyacım var. Buradan arkadaşlar ben ultiyi basıyorum. Baza dönüştüm arkadaşlar. Mesela yakın menzilli işim bitti. Takım arkadaşlarımı heal'lemem gerekiyor. Yani destek karakterine ihtiyacım var. Buradan arkadaşlar ultiyi basıyorum. Byron oluyorum arkadaşlar. Byron'la işimi yapıyorum. Yani bu değişken bir karakter. Oyundaki tüm karakterlere dönüşebileceğiniz ve aslında kendi mekaniği olmayan bir karakter arkadaşlar. Kendi makine başka karakterlere dönüşebilmek. Yani bu karakterle hiçbir karakterin uzaktan yakından alakası yok. Düşman için de zor arkadaşlar. Çünkü düşman sizlerin olduğu karaktere göre bir savaş kurgusu yapıyor kafasında. Fakat siz birden Spike, ondan sonra Leon, ondan sonra birden El Primo'ya, Buzz'a, Cordelius'e dönüşürseniz düşman da hızlı düşünmesi gerekecek. Yani hızlı düşünmeniz gerektirecek bir karakter arkadaşlar. Şöyle de olabilir, çok güçlü olursa mesela maç başında 5 tane karakter seçeriz. Mesela El Primo, Cordelius, İşte Leon, Mandy ve Shelly seçtim arkadaşlar. Şöyle sağda, solda, yukarıda karakterler çıkar ben ulti açtığım zaman arkadaşlar. Mesela ben sağ iş yaptığım zaman Leon'a dönüşürüm arkadaşlar. Ama ben eğer ultiye arkadaşlar oto basarsam rastgele, yani Chester'a benzetebilirsiniz bunu. Rastgele seçtiğim, yani lobide seçtiğim 5 karakterden birine dönüşebilirim. Çünkü 80 karakterin 80'i birden karşınıza ekranda çıksa aradığınız karakteri bulamazsınız arkadaşlar. Karakter lobide kullanmak istediğiniz 5 karakteri seçiyorsunuz. Mesela knockout map'indesiniz. Ve arkadaşlar burada işte uzak menzilli karakterler güzel geliyor. Piper seçtiniz, Brock seçtiniz. İşte mesela şöyle bir şey olur. Mortis alırsınız arkadaşlar. Mortis'e düşmanın dibine girersiniz. Daha sonra arkadaşlar işte Bull alırsınız. Bu şekilde inanılmaz stratejik ve Barzo'da olabilecek, keskin nişancı olabilecek, atıcı da olabilecek değişken bir karakter arkadaşlar. Glitch isimli bir karakter. Yani arkadaşlar Ultimate karakterler böyle olacak. Gerçekten inanılmaz karakterler olacak. Yani bu Ultimate karakterse diğer yeni bir Ultimate karakter geldiği zaman nasıl olacak? O da bambaşka bir şey olacak arkadaşlar, anladınız mı? Yani efsaneviler yılda bir ekleniyorsa Ultimate'lerde 2 yılda bir eklenecek ve kredi olarak da efsaneviler kaç kredi açılıyor bilmiyorum ama mesela atıyorum 10.000 kredi açılabilecek yeni bir karakter arkadaşlar. Bence artık kesinlikle yeni bir enderle ihtiyacımız var. Benim çok uzun zamandır beklediğim bir şey, bilenler bilir zaten. Her Brawl Talk gelmeden önce söylediğim bir şey. Ya inşallah bir sonraki Brawl Talk'ta arkadaşlar gelir yeni Ultimate karakter. Ama yani kalkıp da işte Cordelius'un özelliğinin çakması olacaksa hiçbir şey gelmesin abi. Çünkü yeni bir enderlik gelecekse adam gibi bir şey gelsin Supercell. Yani benim dediğim biraz abartı olabilir ama yani benim dediğim gibi olmasa da en azından güzel bir karakter bekliyorum abi ben. Arkadaşlar bu arada şöyle sağlam bir abone olun abi. 140 bin abone çok az kaldı. Halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda bu videoda bayağı emek var. Sizlerden şöyle bir en az arkadaşlar 2000 like gelir mi? 2000 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi 150 bin abone çok az kaldı. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayın abi. Sırada kesinlikle gelmesi gereken bir şey var arkadaşlar. Artık şu report butonuna abi 5 yıl oldu, 6-7 yıl oldu yani bir report butonu eklenen bu kadar mı zor Supercell? Yani artık takımlaşma yapanlardan, toksiklik yapanlardan aşırı bıktık yani, inanılmaz. Ya abi bir report butonu eklemek bu kadar mı zor? Aşamalı moda ekliyor, normal maça eklemiyor. Böyle bir şey yok ya. Kardeş bu oyun aşamalıdan mı ibaret yani? Aşamalı report diyebiliyoruz. Ben knockout girince adam bana toksiklik yapıyor da maçtan çıkıyor da bir şey oluyor abi ve ben bundan kupa düşüyorum ve adamı report demiyorum. Yani adamın yaptığı yanına kar kalıyor abi. Bence artık her maça report tuşu getirilsin abi. Şu aşamalı moddaki ün muhabbeti falan filan her moda getirilsin. Sıradaki konseptimiz arkadaşlar kulüpten birisi Brawl Pass ya da Brawl Pass Plus alınca diğer kulüp ödüllerini hediye versin arkadaşlar. Mesela atıyorum kulüpteki herkes arkadaşlar 1000 altın versin. Mesela kulüp sohbetine bir bildirim gitsin. Bu özellik arkadaşlar Clash Royale ve sanırım Clash of Clans da var arkadaşlar. Clash Royale mesela birisi Royal Pass aldığı zaman sanırım klandaki herkese 1000 altın veriyordu. Brawl Stars'ta böyle olsa arkadaşlar herkese böyle 1000 altın ya da mesela 1000 mücevher verse güzel olabilir. Fazla oldu lan. Mesela kulüpteki herkes arkadaşlar Brawl Pass alsa 30 çarpı 1000'den bayağı arkadaşlar evet güzel olur. Böyle küçük hediyeler olsa arkadaşlar mesela bir tane rastgele star drop gibi. Yani öyle değil de bence 1000 altın mantıklı gibi arkadaşlar.
Güzel olabilir diye düşünüyorum. Sıradaki oyuna gelmesine çok istediğim bir özellik de arkadaşlar hesaplaşmadaki gazı durdum, yani gazı kapatma özelliği. Gaz kapatma olursa arkadaşlar sınırsız maç olabilir. Yani bunda da herkes mesela altta bir çıkış tuşu olur arkadaşlar. Takım kaptanı çıkışa bastığı zaman maç otomatikten biter mesela ya da işte çoğunluk çıkışa bastığı zaman arkadaşlar maç bitebilir. Yani hesaplaşmadaki gaz kalkarsa çok güzel olur. Çünkü mesela deney videosu çekiyorsunuz ya da mini game tarzı şeyler çıkıyorsunuz. Bunun dışında gaz yani bazen çok büyük sıkıntı olabiliyor arkadaşlar ve çok uyuz da olabiliyor. Bence bunu getirilirse sağ üstte mesela böyle gazı kapat tarzı bir şey olsa çok güzel olabilir bence. Sıradaki de arkadaşlar şöhret ödülleri. Bildiğiniz gibi şöhrete ne gelmişti arkadaşlar? Şurada profil ikonu falan filan bir şeyler gelmişti galiba. Profil ikonu mu? Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar şöhrete işte şöyle Satürn, Mars, Ay, Dünya falan filan. Ulan ben de tüm galaksiyi turlamışım arkadaşlar. Hiç adam gibi verdikleri bir şey yok kardeşim. Yani sanki sanırsın tüm galaksi turlamışsın da yani oyunu bitirmişsin falan arkadaşlar verdikleri. Yani aslında bunlar da güzeldi arkadaşlar. Bence bu konseptimiz şöyle bir şey arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi oyunda altın kıtlığı falan filan var zaten. Bence arkadaşlar ustalık yolunda olduğu gibi işte şöhrete de işte mesela A şöhretine ulaştığı zaman bir star hediyesi, efsane bir star hediyesi ya da atıyorum yani işte kademe kademe arkadaşlar kupa yolu gibi değil de mesela ay 2'ye geçtiğiniz zaman arkadaşlar 5000 altın gibi, 3'e geçtiğiniz zaman işte 3000 kredi gibi ya da yani sallıyorum arkadaşlar şu şekilde bir şöhret ödülleri gelse güzel olabilir. Yani şu an ödüller arkadaşlar biraz da kozmetik ürünler ama ben şöyle güçlendiriciler çıkabilir arkadaşlar. Bu birazcık değişik. Gelmesi de güzel olabilir. Gelmez gibime geliyor. Aslında gelmesi de güzel olabilir. Gelse de güzel olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum ama yani beleş severiz arkadaşlar. Sonuçta o kadar Satürn mü olduk artık kaç olduk ben bilmiyorum ama yani adam gibi verdikleri de bir şey yok. Sıradaki özelliğimiz arkadaşlar bildiğiniz gibi kutulardan sadece güçlendirici yani yükler çıkıyor ama bu konseptimizde kutulardan farklı güçlendiriciler çıkabilir. Mesela bunu kırdığın zaman arkadaşlar hiper düşüş çıkıyor ya. Ya iki farklı şey düşündüm arkadaşlar. Bunlardan birisi kutulardan ekstra aksesuar hakkı. Mesela burada bir tane gadget çıkar arkadaşlar. Aldığın zaman artı bir aksesuar gelebilir. Ya da mesela bastığın zaman hiper doluyor ya. Bunun aksesuar versiyonu olabilir. Ulti çıkar arkadaşlar. Ultiye tıkladığınız zaman ultiniz olur. Ya da mesela başka bir şeyler çıkabilir. Ama şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Buna bas. Aa bu ne lan, bu ultide mi dolduruyormuş? Şunu atayım. Aa ulti doldurmuş lan, değişik. Ya mesela arkadaşlar Squad Bust'ta oynanabilir. Squad Bust'ta mesela şifa var. Yerde bulduğun zaman şifa arkadaşlar alabiliyorsunuz. Mesela şu emoji butonunun olduğu yerde ya da şu sağ alt kısımlarda falan bir yerde şifa olabilir. İşte bomba olabilir. Yıldırım olabilir. Bu şekilde güçlendiriciler depolarız arkadaşlar. Yani bu hesaplaşmada depolama yeri olur bunları. Bu güçlendiricileri istediğimiz zaman basabiliriz. Yani aksesuar gibi. Ama arkadaşlar bunu her karakter kullanabiliyor. Mesela ben bu kutuyu kırdığım zaman içinden şifa çıkıyor arkadaşlar. Bu şifa altta birikiyor ve ben ihtiyacım olduğu zaman basıyorum. Beni anında 2000 puan iyileştiriyor ya da mesela öfke çıkıyor arkadaşlar. Yine sağ altta depolanıyor ve ben bu öfkeye bastığım zaman arkadaşlar maç ortasında bir yerde atıyorum beni 10 saniye boyunca mermi hızımı %50 arttırıyor arkadaşlar. Mesela hız çıkıyor, mermi hızımı arttırıyor tarzı. Yani hiper düşüşte olduğu gibi arkadaşlar, yani Brawl Stars bunu bir kere yaptıysa bir kere daha yapabilir arkadaşlar. Böyle 5 tane güçlendirici ekleyin abi oyuna. Sadece hesaplaşma özel, hesaplaşma bence daha güzel ve daha eğlenceli yapabilir. Gelme olasılığı çok düşük arkadaşlar. Yine de söyleyeyim ama 50 kişilik hesaplaşma gelirse çok güzel olur. Yani aslında bana maksimum 20 kişi gelebiliyor. Yani gelirse bile en fazla 20 kişi gibi geliyor ama yani oyun sunucuları kaldırırsa böyle 50 kişilik hesaplaşma arkadaşlar, böyle maçlar 10-15 dakika sürebilir. Hatta 100 kişilik diyeceğim de o da biraz abartı olur arkadaşlar. 100 kişilik düşünsene abi, bildiğin maçlar böyle PUBG gibi sürüyor. Bayağı uzun sürüyor. Yani ilk öldüğün zaman maç 10 saniyede sürebilir. İşte birinci olduğun zaman arkadaşlar sona kalan zaman böyle 20 dakika falan sürebilir maç. Yani bence aşırı eğlenceli olur bu arada. Ama tabii mesela az önce dediğim gibi kutulardan güçlendirici çıkma gibi ekstra bir şeyler lazım. Mesela 5v5 modu getirirken buz falan filan getirmişler arkadaşlar. Buzda kayganlaştırıyor falan filan. Yani bu modda hem 50 kişi olduğu gibi arkadaşlar hem de böyle ekstra şeyler de olur. Normal hesaplaşma olmaz. Normal hesaplaşma map'inin 10 kat büyüklüğünde yeni yeni map'ler olur mesela arkadaşlar. Mesela drop falan filan düşebilir arkadaşlar. Çünkü kutular toplandığı zaman kutular mesela maçın ilk 5 dakikasında toplanır. Daha sonra arkadaşlar ekstra bir şey kalmaz mesela, böyle ekstra drop falan filan düşebilir haritaya ya da 3 tane aksesuar hakkımız var ya, bu arkadaşlar 20 dakikalık maç için çok az olur yani. Daha fazla aksesuar hakkı falan filan olabilir arkadaşlar. Bu şekilde yani daha uzun süren ve daha fazla kupa veren tabii ki de maçlar olur. Mesela birinci olduğunuz zaman 100 kupa, ikinci olduğunuz zaman 95 kupa ya da sonuncu olduğunuz zaman eksi 30 kupa gibi arkadaşlar. Kupa düşmek isteyenler burada çok hızlı bir şekilde kupa düşebilir mesela. Yani bence 100 kişilik de abartı olur gerçi de 50 kişilik de gerçi abartı, gerçi 20 de abartı Supercell'e göre ama arkadaşlar daha kalabalık hesaplaşma mapleri bence oyuna aşırı eğlenceli. Bana göre aşırı eğlenceli yapar düşünüyorum. Böyle 20 dakikalık Brawl Stars maçına gireriz düşün. Bazıları mesela yarım saat sürüyor mesela, bence bayağı keyifli olur abi. Başka bir özelliğimiz arkadaşlar Map Maker'a kırılmaz duvar tarzı şeyler gelmez. Aslında kırılmaz duvar harici gelmeyen bir şey var mı? Yok galiba arkadaşlar. Bak Map Maker'a kırılmaz duvarlar gelsin var ya, o kadar fazla deney falan filan çıkar ki. Çünkü yani bir sürü mesela mini game yapıyoruz abici. Adama diyoruz ki şu alan içerisinde çıkma diyoruz. Adam koltuğunda aksesuarla kırıp çıkıyor mesela ya da Miko ile falan filan uçuyor çıkıyor. Yani şöyle çekeceksin kardeşim demir bir set. Adamlar oradan çıkamayacak. Yani kırılmaz blok Map Maker'a gelirse acayip güzel olur. Aynı zamanda Map Maker'a şöyle ekstra şeyler de gelse arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey olabilir arkadaşlar Map Maker'da. Şu iyileştirme değil de bunu hızlandırıcı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya mesela şunun üstüne tıklayan arkadaşlar hızlanabilir mesela bunun üzerinde ya da boostlama tarzı şeyler, bunun üzerine tıkladığınız zaman arkadaşlar ileri doğru boostlanırsınız tarzı. Ya bu şekilde Map Maker'a yeni bloklar gelirse, özellikle kırılmaz duvar Map Maker'a gelirse acayip güzel olur. Yine bunun gelmesi imkansız gibi bir şey ama arkadaşlar şu sağ altta Mega Kumbara'nın yani kulübün altında bir küresel sohbet nasıl olur arkadaşlar, bak ekrana koyuyorum mesela fotoğrafını. Küresel sohbet arkadaşlar Clash of Clans'da vardı, sonra kaldırıldı. Yani Clash of Clans'dan bile kaldırıldıysa arkadaşlar Brawl Stars'a gelmesi imkansız ama arkadaşlar yani bu videoda söyleyeyim bunu da. Küresel sohbet şöyle bir şey arkadaşlar. Random insanlarla konuşabildiğiniz bir yer. Yani ama Türk herhalde. Yani konuma aynı girenlerle arkadaşlar şöyle göstereyim. Konum mesela ben şu an TR olarak girmişim ya. Konumu TR olarak giren diğer kişilerle, random kişilerle konuşabileceğimiz bir yer. Ama Clash of Clans'dan kaldırmışlar arkadaşlar. Bunu muhtemelen Brawl Stars'a gelmesi imkansız ama abi düşünsenize bayağı güzel olur ya. Küresel sohbete bayağı fazla deney yapılır, içerik falan çıkar. Eğlenceli olur arkadaşlar. Kulübü falan adam toplarsınız. Clash of Clans'da o işe yarıyordu ama Yani imkansız gibi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Buradan tabii ki de günün sözünü görebilirsiniz. Bence bayağı sağlam bir videoydu. Sizler de kendi fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Buradan da diğer videomuzu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.